Geniş.
Nasılsınız başkanım? İyi misiniz? Sağ olun.
Devam edin arkadaşlar, devam edin, devam edin, devam edin arkadaşlar.
Ha, nasılsınız? İyi misiniz?
Hemşerimiz.
Evet.
Hemşerim bakalım.
Ha, geldiniz mi ya? Nasılsın?
Çiçek mi? Değerli bakalım bir çiçek. Evet efendim.
Şöyle müsaade edin abi. Müsaade edin.
Tamam abi, bir dakika. Evet efendim, buradayız.
Hazır Sağ ol Semih.
Teşekkürler efendim.
Lan bunu size verelim.
Teşekkür ederim.
Bak, Sayın Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımız, Sayın İl Başkanımız, Sayın Milletvekili ve Sayın Belediye Başkanımız salonumuza teşrif ettiler. Hoş geldiniz efendim. Efendim, programımıza başlamadan önce sizleri ülkemizin kurucusu
İşaret aldığın gün atandan, yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Size selam getirdim Recep Tayyip Erdoğan'dan. Evet, Düzce'de bir bayram var. Bugün değerli belediye başkan adayımız ve belediye başkanımız yap, yapacağı projeleri açıklayacak. yüz proje yazıyor. Sayın Bakanımla beraber çalıştık. Parlamentoda da beraberdik. Güzel işler yapan iyi bir mühendistir. Ben de iyi bir mühendisim. O yüzden çok iyi anlaşırız. İkimiz de makine mühendisiyiz. Mühendisler çok iyi hesap yapar. Tabii ben kendi üzerime düşen projeleri aktarayım. Sayın Bakanım beni aradı. Milletvekillerimiz de dediler ki Düzce'ye sporla ilgili taleplerimiz var. Bu talepleri sizden destek istiyoruz. Tabii seve seve ifade ettik. Dedik ki biz emrinizdeyiz. Geldik, sabah değerlendirme yaptık. Arkadaşlarımız zaten çalışıyordu. Bir yandan ben bunları anlatacağım. Bir yandan da tabii otuz bir Mart seçimlerine hızla gidiyoruz. otuz bir Mart seçimlerinde Sayın Cumhurbaşkanımız il il dolaşıyor. Geçen hafta beraberdik kendisiyle Karadeniz'de, Samsun'da beraberdik, Ordu Giresun'da beraberdik, Rize Trabzon'da beraberdik.
Dün Adapazarı'ndaydı, ondan önceki gün Balıkesir'deydi, bugün Adana'da. O da çalışıyor. Biz de bakanlar olarak S K M'nin bize verdiği görev çerçevesinde görevlerimizi yerine getiriyoruz. Tabii Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak biz gençlerimizin, çocuklarımızın özellikle de spor yoluyla daha dinamik olmalarını, daha e, güçlü olmalarını sağlamak için yatırımlar yapıyoruz. Neler yapıyoruz? Tabii Türkiye'nin dört bir yanında yaptığımız spor tesisleri var. Sayın Cumhurbaşkanımızın sporun içerisinden gelmesi, sporu bizzat yapmış olması, futbol oynaması ve gençlerle olan diyaloğu nedeniyle de bize verdiği talimat, gençlik ve sporla ilgili yatırımları süratle tamamlayın, belediyelerimizde bunu koordine olarak yapın diye bizlere talimatları var. Türkiye bir spor ülkesi olma yolunda bir devrim gerçekleştirmiştir Recep Tayyip Erdoğan. Sporda inanılmaz yatırımlar yapılmıştır. Bunların sonucunda modern stadyumlar, UEFA standartlarında yapılan stadyumlar nedeniyle Türkiye iki bin otuz iki Avrupa Futbol Şampiyonası'nı İtalya ile beraber organize edecek. UEFA Şampiyonlar Ligi finalini organize etti. Yine adayız. Avrupa Kupası finali için adayız. Yine pek çok uluslararası organizasyon için adayız. İşte bunun hepsi spor tesisleriyle geliyor. Biz Türkiye'nin dört bir yanında yedi yüzün üzerinde olimpik ve yarı olimpik spor havuz yaptık. Havuzlarda yaklaşık on milyon çocuğumuza yüzme öğrettik. Bunların hepsi bu ülkenin çocukları, bu ülkenin gençleri için. Şimdi Düzce için neler yapacağız? Konuştuk. Düzce Merkez Kiremit Ocağı bölgesinde bizim gençlik merkezimiz var. Bu gençlik merkezinin yanında beş dönüm bir yer var. Oraya çok amaçlı spor salonu yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Merkezdeki bu yaklaşık iki yüz elli üç yüz milyonluk bir proje. Hemen yanına bir futbol sahası yapıyoruz. Orada çocuklarımızı ziyaret ettik. Orada bizden okçuluk salonu istediler. Çok da ilgi var. Orada velileri gördük. Hemen Kiremit Ocağı'nın yanındaki bölgede de okçuluk salonu yapacağız. Okçular için. Burası tabii çok e, özellikle çocuklarımız gelip söyledi. Küçük çocuklarımız, kızlarımız, erkeklerimiz hepsi çok mutlu olduklarını velilerimiz söyledi. Oraya okçuluk salonu yapacağız. Şehrin kuzeyinde taş ocağının olduğu yerde başkan söyledi bize, atletizm pisti yapacağız. Atletizm sahası yapacağız. Bu da yaklaşık altmış milyonluk bir proje.
Yine Akçakoca'da yurt talebi var. Oraya da üç yüz elli dört yüz yatak kapasiteli yurt yapacağız. O da yaklaşık dört yüz milyonluk bir yatırım. Devam ediyoruz. Yine Kaynaşlı'da gençlik merkezi yapıyoruz. Hayırlı olsun. Çilimli'de yine bir gençlik merkezi. Onun için de çalışmalar başlatıldı. Yığılca'da talep var. Bir adet kapalı halı saha talebi var. Onu da programımıza aldık. Onu da gerçekleştireceğiz. Yine Düzce merkezde okulların bahçesinde çocuklarımızın spor yapması için iki adet cep spor salonu yapacağız. Yine merkez ve köylerde yaklaşık on beş yirmi tane tesis yapmışız ama üç tane daha talep edildi. Onları da yapacağız. Halı saha, potalar vesaire derken Sayın Başkanımızla beraber hemen o Kiremit Ocağı'nın yanına o da bir spor vadisi yapıyor. Orada da amatör spor kulüplerimiz için sahalar yapacağız. Yani bizden istedikleri her şeyi tamam dedik. Başlıyoruz, yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanımıza destek istiyoruz. Çok çalışmamız lazım. Ben de teşkilatın içinden gelen bir kardeşiniz olarak özellikle de otuz bir Mart'ta Düzce'de sandıkları gümbür gümbür patlatmamız lazım. Onun için kapı kapı çalışmamız lazım. Herkese dokunmamız lazım. Bu çok önemli. on dört Mayıs'ta yurt dışındaki toplantılara gidiyorum. Benim daha önceki görevlerimden bir tanesi de NATO Parlamenter Asamblesi'nde Türk Grubu Başkanıydım. Bize şunu söylüyorlardı. Sayın Bak, bu seçimde kaybediyorsunuz, gidiyorsunuz dediler bana defalarca bir yıl boyunca. Anketler şöyle, anketler böyle, şunlar böyle. Ben şunu söyledim. Biz sokakta çalışıyoruz. Her, her taraftayız. Vatanımızı çok seviyoruz. Siz bizim milletimizi tanımıyorsunuz. Yine biz kazanacağız dedim. İnşallah gördüğünüz on dört Mayıs'ta da yirmi sekiz Mayıs'ta da herkese, tüm dünyaya şunu gösterdik. Biz kimseden emir almayız. Bayrağı kimse indiremez. Bize kimse emir veremez. Bu millet sadece kendisinin istediğini yapar. Kendisi karar verir. Dışarıdaki güçlerden emir almaz. Amerika'dan emir almaz. Avrupa'dan emir almaz. Sadece kendisi karar verir. Başka kimseye bırakmaz. O yüzden yine Recep Tayyip Erdoğan'la yol yürümeye devam edeceğiz. Yine Düzce'de sandıkları patlatacağız. Yine, yine herkese AK Parti'nin gücünü göstereceğiz. İşte AK Parti'nin budur.
Gerçek nedir? Belediyecilik kim yapar herkese göstereceğiz. Sayın Başkanımız Düzce'ye güzel hizmetler yaptı. İşte bu nedenle bu teşkilata teşekkür ediyoruz. En büyük güç teşkilat. Teşkilat demek kardeşlik demek. Teşkilat demek paylaşmak demek. Teşkilat demek sandıklara akmak demek. Sandıkları patlatmak demek. İşte Düzce Teşkilatı bu. Yine otuz bir Mart'ta da bir destan yazmaya hazır mıyız? Hazır mıyız? İşte bu. Evet. Malumunuz birkaç konuyu da ifade edeyim. Bizim İstanbul'da da toplantılarımız var. Buraya başkanımıza destek olmak için geldik. Şimdi tabii malumunuz ben de çok küçük yaştan beri Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında yetiştim çırak olarak. O yüzden böyle bir şeyi, heyecanı yükseltiriz. O yüzden şunu da ifade edeyim. Gerçekten Düzce'de güzel hizmetler yaptı Faruk Başkan. Diğer belediye başkanlarımızla ben emrinizdeyim. Yine başkanımızla beraber hem Düzce'nin gençlerine, bu bölgenin güzel insanlarına hizmet etmeye devam edeceğiz. İki hususu ifade edeyim. Bizim için önemli konulardan bu spor tesislerine niye daha fazla yatırım yapıyoruz? Bizim için anne babalara tekrar söylüyoruz. Bizim için en önemli önceliklerden bir tanesi bağımlılıkla mücadele. Alkol, iç, içki, uyuşturucudan uzak tutmak için çocuklarınızı ailelere sesleniyoruz. Çocuklarınızı spor tesislerimize getirin. Yüzme havuzlarımıza getirin, salonlarımıza getirin. Bak çok amaçlı tesis yapıyoruz. beş artı bir alt salonlarıyla beraber karatede, tekvandoda, güreşte salonları olacak olan muhteşem bir tesisi hep beraber Düzce'ye kazandırıyoruz. Onun için aileler çocuklarını spor salonlarına getirsin, yüzme havuzlarına getirsin. Ben ayrılacağım ama havuzda açılışta var. İnşallah o da Düzce'mize hayırlı uğurlu olsun. Bir şey daha söyleyeyim. Biliyorsunuz çocuklar uyurken sessiz kalınır. Çocuklar öldürülürken sessiz kalamayız. Düzce olarak bağıracağız, ayağa kalkacağız, Gazze'ye destek olacağız. İşte Düz, Düzce bu, Türkiye bu. Tüm dünyada sesini çıkaran tek lider Recep Tayyip Erdoğan diyor. Zulme son. İşte bu millet asla ve asla zalime her zaman karşı olmuştur. Zulme karşı olmuştur. Asla zulmü alkışlamamıştır, zulme karşı olmuştur. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan'la beraber yine yol yürümeye devam edeceğiz. Sessiz yılların sesi, kimsesiz, kimsesizlerin kimsesi olmaya devam edecek Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti, onun teşkilatları ve bu Türk milleti, aziz Türk milleti her zaman mazlumun yanında olmuştur.
Şunu da unutmayalım. Birleşmiş Milletler'de oyun oynuyorlar, numara yapıyorlar, şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Kim ne derse desin. Zalime karşı olacağız, mazlumun yanında olacağız. Filistin'in özgürlüğü için, Gazze'nin özgürlüğü için sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Bu nedenle bize bir görev düşüyor. Çok ama çok çalışmamız lazım. Buradan Düzce'den selam tüm dünyaya mesaj vermemiz lazım. Yine en yüksek oyla Düzce başkanını seçecek, ilçelerde seçecek. Yine Düzce'nin rekorları vardır. Ben Rize milletvekilliği de yaptım. Rize Düzce'yle çekişirdi. Çekişmeye devam. Hedefler yüksek. Sandıkları patlatmamız lazım. Cumhurbaşkanımıza buradan güçlü bir mesaj vermemiz lazım. Şunu söylememiz lazım. Tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır. Dünya sana düşman olsa da Düzce senden yanadır. Türkiye senden yanadır. Yolun sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başkanımız projelerini anlatacak. Ona tam destek, hep destek. Sandıkları hep beraber patlatacağız. Tekrar sizlerle beraber olduğum için teşekkür ediyorum. Emrinizdeyiz. Yolumuz açık olsun. İnşallah otuz bir Mart'ta sandıkları gümbür gümbür patlatacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Burada bir söz duydum. Babalar sözünü tutar. Recep Tayyip Erdoğan sözünü tutar. AK Parti sözünü tutar. Faruk Özlü sözünü tutar. Türk milleti sözünü tutar. Hepinizi seviyoruz. Saygıyla, sevgiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Teşekkürler.
Sayın Bakan, çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Bakanımıza alkışlar.
Sayın Başkanım, bayrağımız gelsin.
Bayrakları görelim, bayrakları sallıyoruz.
İyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol, Dünyanın hali yaman, sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan. Sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan. Türkiye'nin yüzyılında Recep Tayyip Erdoğan.
Sayın Bakanım çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Sevgili Düzceliler, Sayın Bakanımızı uğurluyoruz. Bizler salondayız efendim. Programımıza, toplantımıza devam ediyoruz.
Evet, Sayın Bakanım.
Salondan ayrılmayalım lütfen.
Teşekkürler efendim.
Sayın Bakanımıza çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bakın ayrılmıyoruz. Başkanın projelerini dinliyoruz. Size çok güveniyorum. Düzce'yi takip edeceğiz. otuz bir Mart'ta sandıkları gümbür gümbür patlatacağız. Söz mü Düzce? Hazır mıyız Düzce? Yolumuz açık olsun.
Sayın Bakanım çok teşekkür ediyorum efendim. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım.